Şeytani zeka bir varlık mıdır?
Şeytani zeka münafıklarda olur. Ölü bir insanın bedenine şeytan girer. Onda müthiş bir zeka gösterisi oluyor. Yani muazzam bir enerji ve bir zeka atağı olur. Ama çok şiddetli akılsızlık şeklinde göstertir. O zekasıyla kendini berbat eder, parçalar, helak eder, yani rezil kepaz eder. Zekası onu boğar. Sonunda bir fosil haline gelir. Yani eracif haline gelir. Akıl insanı yüceltir. Yani zeka mahveder, şeytani bir zeka. Ben güzel yüzümü bir daha göreyim.
Şeytani zeka bir varlık mıdır?
Canımın içi sen çok güzelsin. O bakar bakma dikkatimi çekti. Onu açıklığa kavuşturmadan konuşmaya da girdim. Ama önce onu bir açıklığa kavuşturalım. Esmer güzeli, harikulade güzelsin, kusursuz güzelsin. Allah seni bana cennette kardeş etsin inşallah. Neşen güzel, uslubun güzel, candanlığın güzel, her şeyin çok güzel. Şeytani zeka, şeytana ait zekadır. İnsanda tezahür eder. Ama şeytanın bizzat şahsı korkunç zekidir. İnsan bedeninde sınırlı hareket edebilir. Yani cin olarak korkunçtur yani akıl almaz bir kültüre sahiptir. Yani şeytanın bilgisinin üstüne bir bilgi yoktur insanlarda. En kültürlü varlık odur. Yani şeytanın bilmediği bir konu olmaz. Bütün yabancı dilleri bilir, her şeyi bilir. Tarihi, coğrafya, her şeyi bilir. Ama insanda tezahür ettiğinde sadece pislik yapma şeklinde tezahür eder. Yani iğrenç şeyler, pislik şey yapmaya. Münafıklara taalluk eder. Münafıklar da kendilerini helak edinceye kadar o şeytanla debelenmeye devam ederler. Her adımlarında kendilerini daha çok helak eder münafıklar.